Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kardeşimle beraber şut ve gol oynayacağız. En sonunda kazananı diğeri helal olsun diyecek. En sonunda tebrik edeceğiz. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Barlas başla. Arkadaşlar ilkini Barlas attı. Şimdi ben de sıra. Ha, olmadı pardon. Attım ben de. O da attı. Ben de. Girmedi. Arkadaşlar çok güzel atıyoruz. Ben de. Çek şunu. Girmedi. Girdi. Girdi arkadaşlar. Girmedi. Girdi. Arkadaşlar son taşım.
Helal.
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 Helal olsun sana da tebrikler. Arkadaşlar abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın.